Eğer Allah Azze ve Celle bizi kendi davası için hizmetçi yapma şerefini, şerefiyle şereflendirirse eğer, bir kul için en büyük şeref Rabbinin davasında hizmetçi olmaktır. Bu davadaki herkes, büyüğünden küçüğüne hepsi hizmetçidirler. Kimi çıkar işte burada böyle konuşur, kimisi çay dağıtır, kimisi şurayı süpürür. Ama herkes hizmetçidir. Konuşan da hizmetçidir, çay dağıtan da hizmetçidir. Allah'ın hizmetçisi olmaktan daha büyük bir şeref yoktur. Eğer sana Allah bu şerefi verecek olursa korkma ey Resulüm ve ey müminler korkmayın. Eğer sen hizmetçi olmak istersen Allah sana bu şerefi verir ve sana bu şerefi verirse görevin bitinceye kadar da seni korur. O halde korkma, yoluna devam et. Sana Allah bir lütufta bulunacak da kafirlerin gücü yetecek, onu engelleyecek, öyle mi? Allah'tan mı, Allah'tan daha mı kuvvetlidirler ki? Onlar Allah'ın lütfunu nasıl engelleyebilirler?